Değerli basın mensupları, bugün Karayazı Çelikli mahallemizde maalesef üzücü bir trafik kazası meydana geldi. Saat 6 sularında bir aracın dereye uçması ihbarının alınması üzerine bölgeye jandarma, AFAD ve sağlık ekiplerimiz sevk edildi. Yapılan inceleme neticesinde aracın içerisinde 3 kişinin olduğu, birinin araç içerisinde vefat etmiş halde bulunduğu, ikisinin dereye düştükleri, yapılan araştırma neticesinde de bir anne ve çocuğunun da derede bulunduğunu tespit ettik. Dolayısıyla 3 kişi aynı aileden anne baba ve 5 yaşında bir çocuklarının vefat etmiş olduklarını gördük. Kurban Bayramı öncesinde maalesef böyle acı elim bir trafik kazası yaşanmış oldu. Bu vesileyle ben bütün vatandaşlarımıza, bayram ziyareti için ilimize gelen vatandaşlarımıza da trafik kurallarına uymaları, daha dikkatli araç sürmeleri noktasında bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bundan dolayı da ilimize, ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şu anda daha kesin bilgiye ulaşmış değiliz ama bayram ziyareti vesilesiyle Van'a doğru gittikleri, Van plakalı bir araç zaten. Söylenti o şekilde. Yakınların ortaya çıkmasıyla beraber inşallah bu bilgi de netleşmiş olacak.